Daha önce görsel üreten bir yapay zekaya Adana kebap, çay simit veya boğaz kenarında duran bir martı görseli yaptırmaya çalıştınız mı? Cevabınız muhtemelen çok başarılı olamayacağı yönündedir. Bugün dünya genelinde faaliyet gösteren yapay zekaların çoğu çok güzel görseller üretiyorlar. Ancak ülkemize has görseller üretmekte biraz zorlanıyorlar. Bugün anlatacağım yapay zeka ile %100 ülkemize has görselleri ücretsiz ve çok rahat bir şekilde üretebileceksiniz. Gelin hep beraber videomuza geçelim ve nasıl bu görselleri üretebildiğimize bakalım. Türk usulü görsellerimizi üretmek üzere bilgisayarımıza geçtik ve her zamanki gibi bir dil modeli açtık. Ben ChatGPT kullanacağım. Siz dilerseniz Grok veya DeepSeek gibi başka bir modeli kullanabilirsiniz. Buraya geldim arkadaşlar. İsteğimi yazacağım. Daha sonra ImageFX'ten, yani Türk usulü görseller üreten yapay zekadan ve aynı zamanda Freepik'ten aynı görselleri üretmesini isteyeceğim. Daha önce kopyaladığım bir prompt isteği vardı. Bunu yazıyorum. İstanbul Kız Kulesi manzaralı bir çay ve simit görseli üretmesini istiyorum. Evet, şu an promptumuzu üretti. Promptu alıyorum buradan. Ctrl C diyorum. Evet, ImageFX Google'ın tamamen ücretsiz ve harika Türk usulü görseller üreten yapay zekası. Buraya geldim. Ctrl V diyorum. Yatay versiyon olsun istiyorum. Başka zaten pek bir ayar yok. En iyi kalite diyorum. Oluştur dedim. Aynı promptu geldim. Bir de Freepik'te Flux 1.0 ile oluştur diyorum. İkisini de Generate'e bastım arkadaşlar. Bu arada Freepik günlük çok küçük bir kredi veriyor ama ücretli. Bakın ürettiği görsel bu şekilde. Çay simit görseli. Yani simiti bu şekilde algılıyor. Ama biz ne istiyoruz? Türk usulü bir simit olsun istiyoruz. ImageFX'e geldiğimizde gördüğünüz gibi harika bir simit ve harika bir çayı Kız Kulesi manzarasında muhteşem bir şekilde bize verdi. Şimdi hemen ikinci görselime geçeceğim. İkinci görselde bir sunum tabağı içerisinde Adana kebap görseli üretmesini isteyeceğim. Hızlıca promptumu yazıyorum. Evet, promptumuzu verdi. Hızlıca hemen sizleri çok bekletmemek için çok detaya girmiyorum. Ctrl C dedim. ImageFX'e geldim. Diğer promptumuzu sildim ve oluştur diyorum. Aynı görseli bir de Freepik'ten isteyeceğim. İkisi de hızlı bir şekilde üretebiliyor zaten. Gördüğünüz gibi ImageFX'in ürettiği çok güzel bir görsel oldu. Bunu her türlü stok fotoğraflarımızda, sosyal medya çalışmalarımızda, reklamlarımızda kullanabiliriz. Freepik'in ürettiği görsel de bu şekilde bir görsel oldu. Bu arada bu tarz görselleri ChatGPT ile de artık yapabiliyoruz. Ancak hem çok yavaş yapıyor hem de Plus sürümünde kullanılabildiği için günlük bir iki tane sanırım anca görsel üretilebiliyor. Şimdi hemen üçüncü görselime geçeceğim. Üçüncü görselimde ise Türk usulü bir insan görseli istiyorum. Bunun için tekrar prompt isteyeceğim.
Bizim için promptumuzu üretti. Ctrl C dedik. ImageFX'e geldim. Ctrl V ile yapıştırdım. Oluştur diyorum. Evet, gördüğünüz gibi arka planda cami olan <laughs> burada olay biraz yanlış anlamış. Göbeğini açmış ama olsun. Gördüğünüz gibi tamamen bir Türk köylüsü. Bir de stok fotoğraf için traktörü yanında poz vermiş bıyıklı bir Türk köylüsü ve eşi. Stüdyo kalitesinde fotoğraf diyorum. Buradan bu görsel ürettikten sonra Türkiye'de birçok firmanın bu şekilde görsellere ihtiyacı var. Buradaki görselleri alıp dilediğiniz gibi sosyal medyada veya reklamlarda kullanabilirsiniz. Hemen aldım buradan Ctrl C ile ImageFX'e geldim. Ctrl V ile oluşturdum. Bir de Freepik'te deneyelim. O da bazen başarılı olabiliyor ancak ImageFX kadar başarılı olacağını sanmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi klasik yöresel Türk kıyafetleriyle bir Türk köylüsünü çok güzel üretti. Burada traktörü kırmızı yapabilirdik veya başka bir şeyler ekleyebilirdik. Ancak gayet güzel bir şekilde görsel üretti. Bakın şuradaki görselde yani Türk demezsiniz. Yani yabancı birine şapka giydirmiş, resim çekilmiş gibi bir algı oluştu. O yüzden görsellerinizde, çalışmalarınızda ImageFX'i gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yapay zeka ve tasarım içerikleri anlattığım kanalımda bugün ImageFX'te Türk usulü görselleri nasıl üretebileceğimizi anlattım. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.